Bir sorunumuz yoktu. iki bin sekiz yılının son aylarına kadar. Baldızım eşinden ayrılıp gelip de benim evimin alt katına oturmasından bütün sorunlarımız başladı bizim. Yuvam yıkıldı, icralık oldum.
Sizden yani eşinizin kardeşi bir başkasıyla, isim vermiyoruz rica edeceğim.
Evet. Evet.
Çünkü bunlar sizin iddialarınız.
Evet.
İnsanların buradan namusuyla, onuruyla, gururuyla oynama hakkımız yok.
Evet.
Bir başkasıyla berabermiş, siz bunu görmüşsünüz.
Evet.
Ee, baldızınızın kocasına anlatmışsınız bunu.
Evet.
Kayınçonuza anlatmışsınız. Bu nedenle de baldızınız size kim beslemiş, öyle mi?
Evet Yalçın Bey.
Ve karınızı kandırıp, yani ablasını kandırıp götürmüş.
Evet. Götürdü. Başka ayrı bir yerde ev tuttular.
Çocuklarla beraber.
Yedi buçuk ay orada kaldılar.
Güzel. Bir gün geçerken siz bir bakıyorsunuz evde ışıklar yanıyor. Kapıyı açtığınızda sevgili izleyenler, e, Güven Bey'in iddiasıdır bu. Güven Bey bir bakıyor, içeride on üç yıllık arkadaşı var. Yani erkek arkadaşıyla, kendisinin erkek arkadaşıyla karısını evde yakalıyor, öyle mi? Sizin iddianız bu.
Yalçın Bey, benim iddiam, bu benim iddiam hem savcılıkta jandarmada da var. Bu kendi vatandaşın kendi şeyi de var orada. İddiası da zaten yakaladığıma dahil. Ve şu anda benim evimde birlikte beraber yaşıyorlar. Ve eşimin babası da bunlara izin verdi.
Bir dakika, sizin kendi evinizde sizin erkek arkadaşınızla sizin çocuklarınızın annesi yaşıyor, öyle mi?
Benim kendi evimde ki evet. Ve evli üç çocuk babası bu adam.
Ve e, mahkeme, jandarmaya gittiğinizde ifade olarak da şey demiş, öyle mi o kişi? Nuray Hanım'ın kapısının kilidi bozulduğu için beni çağırdı, onu tamir etmeye gitmiştim. Güven gelince yanlış anladı demiş.
Evet Yalçın Bey. Yanlış anladı diyor. Evet.
E hala kilit mi tamir ediyor bunca yıldır? Ne kadar zamandır bu olay devam ediyor?
Bu olay aşağı yukarı on bir ay falan oldu.
on bir aydır kilit tamir ediyor bu adam.
Benim her bütün yuvamı yıktılar Yalçın Bey.
Ne kilitmiş ya.
Bu şekilde bir de oğlan kardeşi bunun, hani kayınço demeyeyim de artık hani kayınbirader işte.
Ya adama demedim peki ya, utanmıyor musun? Yalan söyledin işte, kapının kilidini tamir etmeye gelmişsin. Hani on bir aydır bir kilit mi tamir ediliyor diye sormadın mı?
Dedim, hepsini anlattım. Sonradan babası bu olayları biliyormuş. Ben yalnız olduğum için, çevrem olmadığı için orada. Ben esas İstanbul'dan gittim oraya. Muğla Fethiye'ye sonradan yerleştim ben. Esas doğup büyüdüğüm yer benim İstanbul'da.
Şimdi Güven Bey, siz bu programa niye çıktınız? Çocuklarımızı istiyorsunuz.
Çocuklarımı istiyorum. Benim evimde fuhuş yapılıyor. Ben bunu istemiyorum. Benim evimde. Benim resmi belgelerle kendime ait olan yerde. Bunlar altı kişi şu anda çete gibi oldu. Bana gözdağı veriyorlar.
İsim vermeyin lütfen, rica edeceğim sizden.
Evet. Bana gözdağı veriyorlar. Tehdit ediyorlar. Seni buradan sürdüreceğiz gibi çok merciklere baş, suç duyurusunda bulundum. Herhangi bir netice alamadım.
Bize dedi ki Mehmet Bey diye birisi var, onu eve almış dedi, kapıyı açtırma vesaire gibi yalanlar söylediler. Bak kendi iddialarıdır, bizim iddiamız değil. Mehmet Bey'i bağladık, dedi ki kesinlikle böyle bir şey doğru değildir. Ben onun karısıyla bir ilişkide yaşamıyorum, beraberliğimde yok dedi. Ve sizi aramamızı istedi. Buyurun, sizi dinliyoruz efendim.
Evet. Bu e, Mehmet Bey ve Güven Bey kimin e, kimin kimin kızına, Nuray Kartal kimin kızı, kim kimi arıyor, kimin eşi, kimin evladı, kimin nesi? Bu her ikisi de kimi aradıkları vatandaş kimdir? Ne yapmıştır, kimi de fuhuş yapmıştır? Güven Deniz'in savcılıkta en azından on beş yirmi tane kişiyle e, fuhuş yaptığını söylediği kişiler vardır.
Şimdi ne istiyor ki? Bana de geldi kendisi söyledi. Acaba hepimiz evli, çocuk sahibi, bir aile sahibiyiz. Bir insan ailesine bir leke söylediğinde falanla şu şekil şöyle şöyle yakaladım ettim dediğinde nasıl dönüp de insan ailesine bakar? Bir. İkincisi, oraya çıkmak, televizyona çıkmak, orada oraya kaç kişi izliyor biliyor musunuz? Yılmaz Kartal izlemiyor.
Evet.
yetmiş bir bin kişi izliyor onu, o şerefsizi. Çok affedersiniz.
Şerefsiz diye sana derler.
Bir dakika, bir dakika Güven, bir dakika.
Sana saygım bitti.
Güven, Güven bir dakika Güven.
Lütfen, lütfen beni dinle.
Beyefendi, Yılmaz Bey, Yılmaz Bey bir ricam var.
Ben seni çok dinledim. Beni dinle.
Şu Türkiye'de senden
Ağzımızdan küf...
Evet.
başka şerefsiz yok.
Dinler misin Güven? Güven dinler misin? Stüdyodan çıkartırım, dinler misin? Sizden ricam ağzımızdan küfürlü laf çıkmaması. Çok rica ediyorum.
Ben sana,
Güven, senin de ağzından küfürlü laf çıkmasın. Buyurun Yılmaz Bey.
ben sana, ben sana daha cana sen demedim. Ben sana sen demedim. Sen İstanbul'da buldun geldin, babasınla kırık tuttun aileni bir deli, bir, bir deli daha. Ve beni, benim kızım senin İstanbul'da deline sahip çıktı, sen kendini geri gönderdin. İki deli de burada bıraktın. Evini de orada ekrana çıkıp da yalan atma. Evini de ailene verdin, benim kızıma verdin. Benim kızım da fuhuş yapıyor diye şu memlekette Türkiye Cumhuriyeti'ne Allah'ın kulu bir şey diyemez. Sen durdun bir de ufak kızımı fuhuş yaptığını söyledin. Sen kendin icralık olmaklardan kurtulamadığın nedenlerden yuvan yıkıldı. Ahmet'e Mehmet'e şey etme, daha cana Bayram Usta diye evini yaptırdığın adamdan dün dilekçe vermedin mi savcılığa?
Şimdi e, Yılmaz Bey.
Sen bitti mi lafın? Bitti mi? Şimdi ben sana şunu söyleyeyim.
Benim lafım bitmez.
Ben bir de senin lafın bitmez. Çünkü sende laf bitmez zaten. Hep haklıyken hak, haksızken haksız duruma düşer, düşürürsün insanı.
Yalan atmayacaksın.
Ben altı bir dakika dinle beni bir.
Yalan atmayacaksın.
Ben, bir de, beni bir dinle. Beni bir dinle yeter. Beni bu zamana kadar bitirdiniz, mahvettiniz. elli tane yüz tane şahitim var. Senin kendi bütün sülalen çıksın şahit olarak dinlesin be. Yeter benim. altı yıl boyunca ben hastanede bir dakika dinle beni be.
Getir, getir hepsini getir.
Beni bir dinle, seni dinlemiyorum artık. Beni soydun, soğana çevirdin. Ben bu zamana kadar kazancımı içki parası ettin. Sağa sola karıya kumara yedirdin. Bu senin versin, senin.
Allah belanı ver.
Senin zaten verecek zaten.
Verdi zaten.
Verdi belanı. En sonunda da kızını gittin.
Verdi belanı, daha daha verecek daha.
En sonunda da kızı gittin Mehmet Erçam denen vatandaşa sattın değil mi? Mehmet Çamcı'ya sattın kızını. Her pazar yanına getirtiyorsun kızını. Ve benim evimde yatmasına kalkmasına izin veriyorsun.
Ben ben kızımı ben kızımı seninle ilgisi alakası yoktur.
Bu Tolga'nın, bu çocuğun ne suçu günahı vardı?
O
Bu çocuğun,
Resmi gösterme, resmi gösterme.
benim kızım. O benim kızım. O benim kızım.
o senin kızın ama sattın sen.
Seninle ilgisi alakası yoktur.
Sattın.
Sattın diye terbiyesiz konuşma, terbiyesizlik yapma.
En son bundan ben yedinci ayın yedisinde
Terbiyesizlik yapma bak. Efendi ol. Sen akıllı birisi olsaydın yuvanı kendin tutardın, kendin sahip çıkardın. Orada burada içerken yerken bile bilmem icralıktan şundan buradan kurtulamadın.
ben ne,
Avukatların var. Benim kızımın da avukatları var. Hepsi resmi evraklarım var benim. Her şeyim resmi.
ne neymiş resmi olan? Zoraki elimden evin, evin, iç, evin içine katıp da beni
Sen mafyaya varınca da
Üç, üç çocuğunu bıçakla, bıçak zorla evin içine katıp da altındaki arabayı aldırıp yedi yüz milyon parayı üç yüz sterlin alıp da zoraki boş kağıda senet attırmak mı senin avukatların? Ondan sonra inkar etmek.
yedi yedi sekiz yedi sekiz seneden beri ki senin sakat çocuğu Ankara'larda, Antalya'larda bakılırsa nasıl sana şerefsiz, şerefsiz konuşma bak orada.
O bindiğin araba kimin? Bindiğin, bindiğin... Neyle baktın? Neyle baktın? Şerefsiz sensin.
Takımı al.
Neyle baktın?
Bu yüzüne senin.
Sen, sana Fethiye'den başka hiçbir yerde Türkiye'de senin kadar bir tane daha adi, şerefsiz, yalancı,
Yazıklar olsun sana.
Abi al al.
sahtekar bir insan yoktur. Bunu beni adam tutuyorsun değil mi?
Ula adi şerefsizsen ırzımına, namusumuna, hasretimine, şerefimle yaşıyorum.
Beni... Be, kim?
İstanbul'da kodun geldin iki tane deli, Fethiye'de yaptın iki tane deli.
Sende namus şeref ne gezer be? Sende namus şeref diye bir şey olsaydı beni nam iki kızın, üç evladını birden ayırmazdın.
Deli mi bulamadın daha cana, arıyor mu?
Gidip de evli, evli üç çocuklu bir adama vermeye kalmazdın.
Bu yüzüne senin. Evimin ekmeğini yedin, soframa oldun, karnımı doyurdun, bize günü seninle beraber çocuk karayın arkasında seyittin, lan şeref.
Sana, sana yedikleri benim haram zıkkım olsun. Sen insan değil misin? İnsanlıkla senin alakan yokmuş.
İnsan mı lan sen?
Sus yeter.
Ona böyle ne yaptın lan?
Sen beni öldürtmek için günahı üstüne salıyorsun değil mi?
Bu yüzüne, it herif.
Oğlun üstüne salıyorsun öldürmek için.
Bu yüzüne. Savcılıktaki dilekçelerini unutma.
Oğlun üstüne salıyorsun değil mi?
Verdiğin savcılıkta verdiği dilekçeleri unutma.
Ha?
İnsan ailesini on beş tane kişiyle kırık tutmaz şerefsiz.
on beş tane değil. Sen ufak kızını ben iki tane kişiyle yakaladım.
Bu yüzüne senin. Ulan sen İstanbul'da oğlunla karını kırık tutmadın mı şerefsiz?
Çınar Mamuneş kimdi benim evin içinden? Benim dediğimi bir dinle. E,
Güven güven marka yer söylemiyorsun güzel kardeşim.
İt.
evin içinden çıktı ne dedi?
Yazıklar olsun sana.
Ben senin karınla değilim dedi. Ben senin baldızınla dedi.
Ulan ekmeğim senin götüne gidik dedi yiğit.
Sen yazıklar olsun. Seni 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 o yerde kime sorarsan sor.
Abi yayını al kulaklığını ya.
Sadece sana o dediğin şimdiki kızını sattığını der bana.
Hadi lan.
Kim iyi diyecek sana?
Ulan sen bir seneden beri Ahmet'e Mehmet'e para
Seni öğrendim, geç öğrendim.
Güven bir dakika izin verir misin?
yediriyorsun, mafyaya para yediriyorsun.
Hırsız.
Ne ettiler?
Güven. Güven bir dakika. Güven.
Ne ettiler sana bir seneden beri?
Ne ettiler?
Bir dakika.
Mafyaya para yediriyorsun, ne ettiler bir seneden beri?
Bir yıldan beri hayatımı zindan ettiniz, zehir ettiniz hayatımı.
Hani öldüreceksin beni?
Çoluğumu çocuğumu, çoluğumu çocuğumu göstermiyorsunuz bana. Ve üç kat oraya yaptığım evi almak istiyorsun değil mi?
Senin çocuğun. Bağlattır çocuğumu, on iki yaşındaki çocuğumu bağlattır. Benim öyle oğlum yok, görmek istemiyorum diyor lan.
Tabii çocuğun aklını çeldiniz. Tek görgü tanığım ben.
Allah'ıma, dinime, kitabıma, Kur'an'ıma yemin ediyorum. Ben çocuğuma oğlum, babamla görüş dedim. Hala senin çocuğun, ben, benim öyle babam yok, görüşmek istemiyorum diyor.
Ben te, tabii çocuğu tehdit ettiniz.
Sen ne istiyorsun?
Te, te, tehdit ettiniz, öldüreceğim dediniz. Bunları mahkemede söylersen bu yaptıklarımızı öldüreceğiz dediniz.
Ulan senin on beş tane savcılıkta dilekçen var, karımda karım böyle diye. Senin karın kim ya? Senin karın kim, ben anladım mı ki?
Şey olur. Koyun değil mi?
Karım da madem karım değildi de on dört senedir beni niye yediniz bitirdiniz?
Karını söyle bana bir.
Güven bir dakika izin verir misin?